Acaba fibromiyaljinin tedavisi nasıl olmalı? Böyle elimizde bir paket program ne yazık ki yok fibromiyalji tedavisinde. Yani şunu yaparsanız çok iyi gelir, bunu yapma, yaparsanız, yapmazsanız kötü olur gibi. Ee, bir makalede çok güzel bir tanım okumuştum. Sihirli bir kombinasyon gerekiyor diye. Gerçekten çok güzel ifade ediyor. Hastanın bulgusu neyse, hastanın kök nedeni neyse ona yönelik tedaviler planlamamız gerekiyor. İlaç tedavileri, özellikle işte antidepresan kullanımları, ağrı kesici kullanımları düşünülebilir. Ama bunların hepsinde mutlaka iyi bir hekim muayenesi, değerlendirme sonrasında kullanılması gerekiyor hekim kontrolünde. Onun dışında iyi bir beslenme, sağlıklı yaşam standartlarını geliştirebilmek için mutlaka iyi bir diyet. Bunun dışında başka neler yapılabilir? Uyku hijyeni, yine çok hani bizim de önerdiğimiz e, televizyonu işte uykudan uyumadan önce bir iki saat öncesinde kapatmak, e, sosyal medyayla vedalaşmak, televizyon veya e, telefonun, te, tabletin e, istenmeyen ışınlarından e, kendimizi uzaklaştırmak e, oldukça iyi yöntemler olarak geçebilir. Peki başka neler kullanılıyor? E, bir davranışçı terapiler, yaşam tarzı değişikliklerinde gayet etkili olabilir. Ergoterapistlerin kullandığı birçok yöntem var bununla ilgili. Ergoterapist desteği alınabilir.